Ama asıl önemlisi vizöre gözle netleme ve kontrol özelliğinin konmuş olması. Hem de yeni nesil. Bu özelliği bir önceki versiyonunu R üçten biliyoruz zaten. Ben R üçü test ederken kullanmayı tercih etmedim ama bu özelliği kullanışlı bulanlar da var. Konuya göre takip sistemi zaten çok iyi çalışıyor. Göz kontrollü A F özelliğini gözünüze uygun bir kalibrasyon işleminden sonra aktif hale getirebiliyorsunuz. Sonrasında siz nereye bakarsanız orayı netliyor. Otomatik netleme demişken A F sistemiyle devam edelim. Az önce de söylemiştik. Otomatik netleme performansı yüzde doksan sekize çıkmış. A F sisteminde Canon'un önüne geçebilen bir model henüz yok deniyor. Seri çekimler yapanlar için diğer önemli özellik sürekli ön çekim ayarı. Elektronik deklanşörde bu ayarı aktif hale getirdiğinizde ve deklanşöre yarım bastığınızda kamera on beş kareyi önden çekiyor ve ara belleğe alıyor. Deklanşöre tam basınca da hafıza kartına kaydediyor.